Belki bir görüş olabilir. Kalse otları sonuna kadar kullanıyor burada. SMB'nin açısı çok çok iyi. Next Rüya'ya da açık verebilirler. Evet, Kalse Tron tarafından yakalandı.
Evet.
Yani aracın olmaması tabii burada S2G'yi zorlayan şey oldu. Bu arada Kalse'yi öldürürken Timber'ı da vuruyordu neredeyse Tron. Şimdi yan tarafta Rip 7 koşusuna başlamış gibi. Onu da orada gören oyuncular var. Yekta Tron üzerinde yüksek hasar çıkarttı. Rip 7 keçi indirmeyi başardı. Şimdi kendisine bir oyun alanı yaratacaktı fakat Kör Cerrah'tan gelen mermiler onu indirirken arka tarafta Timber hala hayatta yaşamaya devam ediyor. Hayata tutunuyor. Kör Cerrah Rip 7 killini garantileyecek. Bu arada Timber smoke içerisinden Frozen'a tertemiz bir sprey. İndirmeyi başardı. Kör Cerrah'ın burada Timber tarafından da indirileceğini görüyoruz. Sevgin Yekta'ya indirirken Next Rüya bu sayede elenmiş oldu. Timber, Timber 3 tane SMB oyuncusunu da vurdu. Dördüncüye doğru da gidiyor. Harika bir oyun geliyor burada Timber'dan. Açığa çıktı şimdi, Sevian'ın pozisyonunu biliyor. Sevian çok büyük bir avantajı var kayanın arkasında. Timber açık alandan koşusuna başladı. Galibiyete gidecek. Yerdeki oyuncuyu öldürdü. Tron'u da gördü. Sevian'ın açısını almaya çalışıyor. Timber Sevian'ı net görüyor burada. Sevian bakalım neler yapacak. Ağaca kadar gelmesine izin verdi. Durum 2 vs 1'e getirdi.
Bomba çekti.
Bomba çekildi. Galibiyete giden bomba olabilir. 8. killinde SMB ve S2G pardon 10. killini istiyor. Bomba gönderildi. Yüksek hasar artı bir oyuncu düştü. Timber açığa çıktı. Molotoflar tarafından cayır cayır yanıyor ama elleri de öyle. Şimdi Sevian'la 1 vs 1. Sevian pushluyor. Sevian görüyor. Timber karşılık verdi ve S2G!
İnanılmaz!
İnanılmaz bir galibiyet. En zor pozisyondan gelip burada galibiyete gitmeyi başarıyor.
Yani kesinlikle ihtiyaçları olan şey buydu. Özellikle de geçtiğimiz haftadaki inişli çıkışlı